Yeniden merhaba. Mars Akrep Burcu'na geçiyor 19 Kasım tarihinde. Mars bizim astrolojide harekete geçme gücümüzü gösteriyor. Daha doğrusu mücadele gücümüzü, içimizdeki gücü nereye odakladığımızı, en çok hangi konularda mücadele ettiğimizi. Yani Mars doğum haritalarımızda her neredeyse enerjimizin büyük çoğunluğu, odağımız orada anlamını taşıyor ve bütün mücadelemiz, daha doğrusu mücadelemizin çoğu burayla alakalı gibi düşünebilirsiniz. Mars transitleri de dolayısıyla o dönem için bizim nerelerde mücadele edeceğimizi, hareketin nerelerde olacağını bize gösteriyor. Şimdi Mars Akrep Burcu'na, kendi yönettiği Akrep Burcu'na geçiyor. Mars Akrep Burcu'nda biraz daha pasif agresif çalışır. Çünkü enerji biraz daha içe dönüktür. Sessiz ve derinden çalışır. Koç'u da Mars yönetir ama Koç'taki gibi dışa dönük direkt bir enerji yoktur. Akrep'te daha içe dönük, gözlemleyen bir enerji vardır, düşünen bir enerji vardır. Dolayısıyla bu pasif agresiflik tabii ki bize enerji olarak yansıyabilir. Yani hareketlerimize <clears throat> öfkenin içeride birikmesi, bir şeyleri içselleştirmek, <clears throat> alınganlık, üzülmek ve dolayısıyla aşırı tepki vermek gibi durumlara da yol açabilir tabii ki buradayken Mars. Bu yüzden genel olarak dikkatli olalım. Ocağın ilk haftasına kadar burada seyahat edecek. Ortalama 40-45 gün kadar bir burçta seyahat eder çünkü Mars. Akrep Burcu'nu Mars kendi yönettiği için burada biraz daha rahat edecektir. Yani terazide zararlı çalışıyordu. İlişkilerimiz odak noktasıydı. Belki uzun süredir ilişkilerle ilgili çok fazla konuştuk bu yüzden. Dengeler değişti orada. Güçler yer değiştirdi belki. Şimdi Akrep'te belki terazideyken aldığımız kararları artık sessiz ve derinden uygulayacağız. Daha kararlı, daha mücadeleci, daha iyi hissettiğimiz bir dönem olacak diye düşünüyorum aslında. Birçoğumuz için. Şimdi yine Koç'la başlayarak hangi alanlarınızı ziyaret edecek kısaca bahsetmek istiyorum. Yükselen koçlar için 8. evinizden geçiş yapacak, 7. evinizden çıkıyor olacak, 8. evinizde kalacak ocağın ilk haftasına kadar. Dolayısıyla belki spiritüel konular, okült konular, ölüm ve ölüm ötesiyle alakalı meseleler, duygusal krizler deneyimleyebilirsiniz bu süreçte. Parayla alakalı, borçlarla alakalı, yönetmekle alakalı bir gündeminiz söz konusu olabilir. Ortak kaynaklarla alakalı bir gündem olabilir. Miras veya miras davaları, ailevi meseleler söz konusu olabilir. Eşinizin parasıyla alakalı meseleler söz konusu olabilir. Tabii ki birçoğunuz için de terazideyken aldığınız belki evliliği bitirme kararı, ilişkiyi bitirme kararı, ve bununla ilgili belki mal ayrımlarının konuşulması gibi durumlarında bu süreçte gündeme gelmesi mümkün olabilir. Sizin yönetici gezegeniniz Mars ve 8. evinizde yine kendi yönettiği bir burçta seyahat edeceği için yoğun bir hissiyat olacak sizde. Yani hepimizin bu kısmı algılamasından daha çok bu şekilde size etki edecek diye düşünüyorum sevgili koçlar. Ama kendinizi biraz daha güçlü ve iyi hissedebileceksiniz bu süreçte, onu söyleyebilirim. Sevgili yükselen boğa burçları, Mars 7. evinize yani Akrep burcunuza, karşıt burcunuza geçiş yapacak. Dolayısıyla ilişkilerinizle alakalı bir güçlenme, yenilenme söz konusu olabilir. Yeni kararlar alabilirsiniz. Bu yeni bir ilişkiye başlamak olabileceği gibi var olan ilişkiyi toparlamak, var olan ilişkiyle alakalı atılacak adımlar da söz konusu olabilir. Bu süreç içerisinde odak noktanızın çoğu ilişkileriniz olabilir. Enerjinizin çoğu ilişkileriniz olabilir. Orayı bir toparlama, bu sadece evlilik, özel ilişkiler gibi düşünülmesin. Tabii ki sosyal çevre, arkadaşlıklar da buna dahil olmak üzere birçok güç dengesinin değişebileceği bir sürece işaret ediyor. Fakat çevrenizden destek de görebileceğiniz, hem maddi belki de hem manevi anlamda destek de görebileceğiniz bir zamanı işaret ediyor. Fakat demiştik ya, burada biraz pasif agresif çalışabilir, öfkeli çalışabilir. Sizin ilişkiler evinizde olduğu için biraz daha burada dikkat etmekte, kırılganlıkla, alınganlıkla hareket etmemekte, pire için yorgan yakmamakta fayda var sevgili boğalar. Sevgili yükselen ikizler burçları, sizin 6. evinize, Akrep Burcu'nun yönettiği 6. evinize geçiş yapıyor olacak Mars. Dolayısıyla eğer çalışıyorsanız iş hayatınızda bir hareketlilik, iş ortamınızda bir hareketlilik söz konusu olabilir ocağın ilk haftasına kadar. Eğer çalışmıyorsanız günlük düzeninizde ve sağlığınızla alakalı bir hareketlilik söz konusu olabilir. Yeni kararlar alıp yeni adımlar atmak isteyebilirsiniz bu dönemde. Hayatınızda hareketlilik isteyebilirsiniz ya da çalışmak isteyebilirsiniz. Odağınız biraz daha günlük düzene yönelik olacak. Yani kendinize yeni bir günlük plan inşa edebilirsiniz çalışmıyorsanız bile. Yoğun bir gündeminiz olabilir dolayısıyla bu süreçte. Daha böyle bir hareketlilik geliyor hayatınıza diyebilirim Mars'ın bu seyahatiyle birlikte. Sağlık alanında birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var sadece. Sağlığınıza, kendinize ekstra özen göstermenizde fayda var Mars'ın bu geçişinde.
Sevgili yükselen yengeç burçları, sizin gibi su grubundan olan akrebe geçiş yapıyor Mars kendi yönettiği. Sizin de 5. eviniz. Mars'ın buraya geçişiyle birlikte kendi değerlerinizi, yeteneklerinizi ortaya koyma konusuna odaklanabilirsiniz. Enerjinizi yeteneklerinize aktarmak isteyebilirsiniz. Belki bir süredir kendinizle ilgili ertelediğiniz bir takım konuların gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Hobilerinizle ilgili, yeteneklerinizle ilgili harekete geçmek isteyebilirsiniz. Ocağın ilk haftasına kadar da Mars burada sizi destekliyor olacak. Yapmak istediğiniz bu konularla ilgili birçok girişimde sizi destekliyor olacak. Aynı zamanda burası hayattan tabii ki keyif aldığımız konular ve aşk ve çocuklarla ilgili meseleleri de yönettiği için birçoğunuz için belki de bebekle alakalı girişimler söz konusu olabilir. Sonuç verebilir sonrasında. Hayatınıza yeni biri girebilir. Ama bu biraz daha tutkulu bir aşk olabilir. Yani daha çok birini arzulamaya, birine tutku duymaya başlayabilirsiniz. Yani ilişkiye dönüşmese bile kendinizi daha tutkulu, daha arzulu hissedeceğiniz bir sürece işaret ediyor. Aslında zaten hepimiz bu dönemde kendimizi biraz daha tutkulu bir şekilde ortaya koyacağız. Derinlerimizdeki arzularımız ortaya çıkacak. Enerji bu yönde çalışacak diyebilirim sevgili yengeçler. Sevgili yükselen aslan burçları, Mars 4. evinize geçiş yapacak. Burada Akrep Burcu'nda seyahat edecek Ocak ayının ilk haftasına kadar. Dolayısıyla burayı hareketlendirecek. 4. ev temalarını hareketlendirecek. Birincisi 4. ev, köşe ev dediğimiz evlerdendir ve tamamen bizim iç dünyamız, temel duygularımızla alakalıdır. Akrep zaten temel duygularımız, bilinçaltımız ve derinlerimizde yatan arzularımızla alakalıdır. Mars burayı biraz hareketlendirecek. Yani artık içinizdeki aslanı uyandıracak belki de. Arzularınız, tutkularınız neydi? Yeniden hatırlatacak size. Enerjiyi biraz oraya aktarmanızı isteyecek sizden. Bununla birlikte 4. ev, ev, aile, yuva konularını da içerdiği için burada bir hareketlenme söz konusu olabilir. Alım satım meseleleri gündeme gelebilir veya sizin odağınız tamamen burası olabilir. Satışa ev çıkartabilirsiniz, bununla uğraşabilirsiniz ocağın ilk haftasına kadar ya da aileyle ilgili bir takım meselelerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Tabii ki aile içerisinde biraz daha pasif agresif bir tutum sergileme olasılığınız yüksek. Öfkeyi kontrol etmekte fayda var bu süreçte. Handikaplı bir süreç. Ama bunun dışında ev ve özellikle kariyerinizle de alakalı belki hayatınıza birazcık hareketlilik katacak Mars diyebilirim. Aile içi anlaşmazlıklara dikkat diyorum sizlere not olarak sadece sevgili aslanlar.
Sevgili yükselen Başak Burçları 3. evinizde gerçekleşecek. Yani Mars 3. evinizden transit edecek ocağın ilk haftasına kadar. Tabii ki yapacağı birçok açı olacak ama genel olarak Mars'ın buradan geçişi yakın çevre, yakın arkadaşlar, akrabalar ve kardeşlerle alakalı meseleleri gündeminize getirebilecek. Biraz enerji buralara geçebilir. Sizden destek beklenebilir bazı konularda ya da siz onların desteğine ihtiyaç duyduğunuzu belirtebilirsiniz. Biraz daha hareketlendiğiniz, seyahatlerinizin arttığı bir süreç olabilir ama kısa seyahatlerinizin arttığı. Günlük bir koşuşturma olabilir hayatınızda. Yani şöyle bir günü bir evde geçiremedim diye dedirtebilir size. Sürekli bir sağa sola gitmeyi gerektirecek durumlar ön plana çıkabilir. Böyle bir hareketlilik söz konusu olacak. Birçoğunuz için yazmak, çizmek ve eğitimle alakalı yeni projelere başlangıçlar, enerjiyi oraya aktarmak, buraya odaklanmak gibi konularda gündeme gelebilir sevgili Başaklar. Bence sizler açısından özellikle bu eğitim ve yazmak, çizmek konusunda güzel bir enerji akışı söz konusu olacak. Mars burayı desteklerken eğer imkanınız varsa değerlendirin derim sevgili Başaklar. Sevgili yükselen terazi burçları, Mars ikinci evinize geçiş yapacak. Kendi yönettiği Akrep Burcu'nda ocağın ilk haftasına kadar seyahat ederken parayla alakalı meseleleri gündeminize getirecek en çok. Odak noktanız daha çok kazançlarınız olacak. Gelen ve giden hesabı yaptığınız bir süreç olabilir. Biraz burada enerji çıkışı da söz konusu olabilir. Yani harcamalarla ilgili krizler deneyimleyebilirsiniz burada. Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü Mars'ın enerjisi kazanç getirebileceği gibi getirdiği kadarını da götürebilecek bir enerjiye sahiptir. Savurgan bir enerjidir. Dolayısıyla Mars buraya geçtikten sonra alışveriş dengenize dikkat etmenizde fayda var. Ama girdilerinizin de artabileceği bir süreç. Para konusunda hareketlilik söz konusu olabilir. Para kazanmak için bütün gücünüzü ortaya koyup mücadele vermeye başlayabilirsiniz. İşle alakalı gelirlerinizi arttırmaya yönelik bir enerji çalışacağı için bir taraftan da çok faydalı, çok destekleyici. İşte çalışmıyorsanız belki iş başvuruları yapmak bu dönemde bu konuyla ilgili mücadele vermek uygun olacaktır. Sevgili teraziler, birazcık daha çok para meseleleriyle alakalı bir odak noktası olacak daha çok diyebilirim sizler için.
Sevgili yükselen akrep burçları, sizin yönetici gezegeniniz Mars kendi yönettiği burcunuza geçiş yapıyor. Bu dönem sizin için kendinizi çok güçlü hissettiğiniz, belki daha iyi hissettiğiniz, gücünüzü ve yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz bir sürece işaret ediyor. Fakat duygusal dalgalanmalar, gözünü karartmalar, sert kararlar almalar gibi durumlar da söz konusu olabilir. Bu yüzden birazcık sonradan pişman olabileceğinizi düşündüğünüz meseleler varsa bu süreçte askıya alın. Bir anlık kinle, nefretle, öfkeyle hareket etmeyin derim sevgili akrepler. Bunun dışında sizin tabii ki size iyi gelecek bir süreç bu diye düşünüyorum. Enerjinizin aslında biraz daha içe döndüğü, kendinize yatırım yapabileceğiniz, sizi destekleyen bir süreç. Yapmak istediğiniz bir takım girişimler varsa bu süreçte gündeme getirebilirsiniz. Enerjiyi oraya odaklayabilirsiniz. Bu konularla ilgili mücadele verebilirsiniz. Sonrasında çünkü bununla ilgili kazançlarınız gelecektir. Bu dönemi değerlendirin, yani yapmak istediklerinizle ilgili bu dönemi değerlendirin sevgili akrepler. Sevgili yükselen yay burçları, Mars 12. evinize geçiş yapacak Akrep burcuna. Dolayısıyla biraz sizde daha çok içgüdüsel ve bilinçaltı konuları çalışacak. Siz çok farkındalıkla hareket edemeyebileceksiniz bu süreçte. Biraz daha içgüdüsel, tepkisel hareket edebileceksiniz ama tepkinizi de hemen ortaya koymayacaksınız. İçeride bir enerji birikiyor olabilir, birikecek olabilir. Bir şeye sinirlenip bunu içinizde biriktirmeye başladığınız bir süreç olabilir. Bu süreçte aynı zamanda rüyalar yoluyla bir takım mesajlar da alabilirsiniz. Bunlar bilinçaltı rüyaları olabileceği gibi mesaj içeren rüyalar da söz konusu olabilir sevgili yaylar. İyi ayırt etmekte fayda var. Enerji içe döneceği için aslında çok destekleyici. Neden? Çünkü bir sonraki aşamada yapmak istediklerinizi planlamak, projeye başlamak, çalışmak, toparlanmak için harika bir zaman. Hani örneğin ders çalışmanız gerekiyorsa kendinizi kapatıp derslere odaklanabileceğiniz bir zaman. Yani odaklanma gücümüz de artacak. Enerjimizi tek bir noktaya, istediğimiz, arzuladığımız noktaya kanalize edebileceğimiz bir süreç. Sonrasında o enerji patlayacak Mars Yay burcuna, sizin burcunuza geçtiği zaman. O yüzden bir anlamda destekleyici. Bence hayatınızda yapmak istediğiniz bir şeyler varsa bu süreci ona hazırlık süreci gibi değerlendirebilirsiniz. Önümüzdeki bu 2 ay boyunca Biraz daha enerji içeriden çalışacak, daha üretken olacak. Bence çok güzel ve destekleyici diye düşünüyorum. Tabii ki Mars'ın 12. evden geçişi sırasında gizli düşmanlıklara da Akrep'te olduğu için bir de birazcık dikkat etmekte fayda var. Hani ayağımızı kaydırmak isteyenler, gizli düşmanlıklar, kendini belli etmeyenler olma potansiyeli de yüksek. Herkese güvenmeyin bu süreçte ama paranoyak şekilde de şüpheci yaklaşmayın herkese de. Sadece dikkatli olun diyorum sevgili yaylar. Sevgili yükselen oğlak burçları, 11. evinize geçiyor Akrep, Mars Akrep Burcu'nda. Burada yeni projeler üretmek, kazançlarınızı arttırmaya yönelik çalışmalar yapmak, eğer çalışıyorsanız yeni bir projeye dahil olmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Sosyal çevrenizle ilgili bir hareketlenme söz konusu olabilir, bir yenilenme söz konusu olabilir. Ama bir taraftan da düşmanlıklar ve kavgalar da söz konusu olabilir. Yakın çevrenizle ilgili bazı krizler deneyimleyebilirsiniz, bazı insanlarla ilgili. Fakat enerjinizi o tarafa odaklamayın derim. İşlerinize ve kazançlarınıza odaklarsanız desteklenip kazanacağınız bir süreç. Yani <clears throat> birileri arkanızdan kuyunuzu kazsa da bir şeyler yapsa da siz görmezden gelip kendi yolunuzda bildiğiniz adımlarla devam edin derim sevgili oğlaklar. Takılmayın, onlar konuşsun dursunlar. Zaten arkanızdan iş çevirebiliyorlarsa arkanızdadırlar. Arkanızdan konuşuyorlarsa arkanızdadırlar. O yüzden siz önden önden yolu açmaya devam edin bildiğiniz gibi. Ben sizin için güzel değerlendiriyorum bu süreci. Kazançlarınız artabilir, zam beklentiniz varsa hareketlilik söz konusu olabilir. Bir takım yeni görüşmeler söz konusu olabilir. Biraz daha sosyalleştiğiniz, yeni gruplara üye olabileceğiniz, yeni insanlarla tanışabileceğiniz hareketli bir sürece işaret ediyor Ocak ayına kadar sevgili oğlaklar. Ve sevgili yükselen burcu kova olanlar, Mars kariyer evinize geçiş yapıyor. 10. eviniz akrep. Dolayısıyla burada kariyerle alakalı meseleler ön plana gelecek. Çalışmıyorsanız iş başvurusu yapmak için harika bir zaman veya işinizi büyütmek, işinizle ilgili yeni bir şeyler üretmek için çok destekleyici bir zaman. Bu süreçte ocağın ilk haftasına kadar yapmak istediklerinize, hedeflerinize, ideallerinize odaklanacaksınız. Mücadele alanınız daha çok kariyerinizle alakalı, işinizle alakalı olacak ya da hayattan çalışmıyorsanız da beklentilerinizle alakalı, öğrenciyseniz okulunuzla alakalı.
Her neyse. Ama hani daha çok kendinizle ilgili hayaller, idealler, hedefler nelerse enerjinin buraya aktığı bir süreç olacak. O yüzden sizler açısından oldukça destekleyici. Plan ve projeleriniz varsa kafanızda yapmak istediklerinizle ilgili bu zaman, bu süreç bunu ocağın ilk haftasına kadar destekleyecek burada. Sadece çalışan grup için söylüyorum. Bir anlık öfkeyle hareket edip iş değişikliği, istifalar gibi pire için yorgan yakma durumlarından uzak durmanızda fayda var. Çünkü pasif agresif bir tutumla hareket etmenin de biraz mümkün olacağı bir sürece işaret ediyor. Buna dikkat ettiğiniz takdirde destekleneceğimiz bir süreç olarak değerlendiriyorum bu geçişi. Sevgili yükselen balık burçları, sizin 9. evinize geçiş yapacak. Akrep Burcu 9. eviniz. Mars'ın burada olması, buradan geçişi güzel. Çünkü bütün enerjinizi 9. ev konularına, yani ticaretle uğraşıyorsanız işinize, gücünüze, yurt dışı ile ilgili meselelere, yeni kültürler öğrenmek, yeni bilgiler öğrenmek, keşif yapmak veya yeni bir eğitim, öğretim alanına dahil olmak, bir kursa başlamak gibi enerjinizi daha çok öğrenmeye ve ideallerinize kanalize edebileceğiniz bir sürece işaret ediyor. Aynı zamanda yazmak, çizmek, blog gibi medya ile alakalı konuları da, yayıncılıkla alakalı konuları da içeren bir kısım olduğu için böyle bir planınız varsa bu süreçte Mars sizi destekleyecek. Enerjiyi, içinizdeki gücü buraya kanalize ederek, bu alanda bir takım mücadeleler vererek, buraya odaklanarak çok güzel işler yapabilirsiniz diye değerlendiriyorum. Bunun dışında 9. ev yine eğitimle de alakalı olduğu için öğrenciyseniz, diyelim ki geçemediğiniz bir sınavınız var. Harika konsantrasyon zamanı. Takın kulaklıkları, kapatın sosyal medyayı, interneti, tamamen odaklanın. Bu anlamda konsantrasyon gücünü çok arttıran bir görünüm bu. Odaklanmayı, çünkü ciddi bir tutku var içeride bir konuyla ilgili. Mars Akrep, buraya odaklandım ve bunun için mücadele ediyorum açısıdır bu. Dolayısıyla biliyorsunuz bir de neye odaklanırsak onu büyütüyoruz ki bu Jüpiter enerjisi aslında. Mars'ı ne kadar doğru çalıştırırsak Jüpiter o kadar iyi açılır, iyi çalışır. Böyle düşünün. Güzel bir yerden geçecek yani. Ticari anlaşmalar, ticari konular, yüksek eğitimle alakalı temalar, akademik konular veya hukuksal problemler, krizler de birçoğunuz deneyimleyebilirsiniz. Ama genel olarak seyahatlerinizin artabileceği, iletişim trafiğinizin artabileceği, Böyle biraz harıl harıl çalıştığınız, belki bir takım araştırmalar yaptığınız bir sürece işaret ediyor. Ocağın ilk haftasına kadar keyifli olabilir sizler açısından bu anlamda. Birazcık böyle enerjiniz yerine gelecektir o anlamda diye düşünüyorum. Tabii ki şunu da tekrar hatırlatmakta fayda var ki burada söylediğimiz her şey aslında %30'luk bir dilim. Çünkü hepimizin bir doğum haritası var. Mars buradan geçerken sizin kendi doğum haritanızda nereye temas edecek, hangi gezegenlere nasıl açılar yapacak bunu bilemeyeceğimiz için bunlar aslında %30'luk kısım. Bunu da unutmamakta fayda var ama genel olarak Mars'ın enerjisi Akrep'te daha tutkulu, daha derin, daha mücadeleci ve daha kararlı olduğu için şu rehavet günlerinin üstünde bize, hepimize iyi gelecek diye değerlendiriyorum aslında genel olarak. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz dilerseniz. Aşağıda açıklamalar kısmında hesap bilgilerim var. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.